Ve ardından tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 diyeyim salgını başladı. Biz sizi televizyonlarda Mart 2020'de ilk gördük.
Tabii 14 Mart. Şimdi bu Covid çıkınca ben Türkiye'de hani bilinen, basının tanıdığı bir hekimim. Daha Sağlık Bakanlığı yıllarımdan beri basın beni tanır. Televizyon programlarına davetler geliyor. Ben yok dedim, hani bu ülkenin enfeksiyon uzmanları var, Sağlık Bakanlığı var. Yani benim şimdi çıkıp da orada ahkam kesmem uygun değil. Fakat uygulamalara baktım, son derece yanlış işler yapılıyor. Bir, halka yanlış bilgi veriliyor, halkın yönlendirilmesi yanlış, yapılan değerlendirmeler yanlış, televizyonlarda konuşan o profesörler falan filan tamamen yanlış şeyler söylüyorlar. O zaman 14 Mart'ta Halk TV'nin davetini kabul ederek yayına çıktım. O da enteresan, o günlerde de kızım Covid olmuştu Fransa'da. Çıkıp bildiklerimi, doğruları anlatmaya başladım. İnsanlar farklı ve doğru olduğunu gördükleri şeyleri duyunca ilgi gösterdi. Başka kanallar da davet etmeye başladı. Şimdi geri dönüp baktığımda o kadar komik şeyler ki, mesela ben bir programda bir hocayla maske konusunu tartıştığımı hatırlıyorum. Yani adamcağız diyor ki maskeye gerek yok diyor. Hocam nasıl yok? O sırada da maske filan daha yeni gündeme gelen şeyler. Ben başından beri hemen çıktım maske dedim. Hayır dediler. Hep akıllarda kalan bir şeydir. Sürveyans dedim. Kimse ne olduğunu anlamadı. Onu izah etmeye çalıştım. 5 gün kapatıp 2 gün açarak test yapılması gerektiğini söyledim. Kimse testin ne olduğunu bilmiyor, nasıl yapılacağını bilmiyor. O zaman bana sordular, der ki kaç test yapılacak? Günde 30 bin. Bakın bugün günde 300 binin üzerinde test yapıyoruz. Hiçbir faydası yok. Ama o gün daha olay minicikken biz günde 30 bin testle bu hastalığı çevreleseydik boğabilirdik. Benim söylediğimi kimse anlamak istemedi. Bakın anlamadılar demiyorum. Anlamak istemediler. Çünkü ahkam kesenlerin söyledikleri o kadar cahilce şeylerdi ki onlardan bambaşka önerilerde bulunan, ilk defa sürveyansı söyleyen, ilk defa test yapılması gerektiğini söyleyen birisine bakıyorlar, ulan diyorlar bu adamın dediği doğru ama şimdi çıkıp kabul edersek bu kompleks çok kötü bir şey. Kompleksli ve yetersiz insanlar. Türkiye'de aydın geçinen insanların ortak hastalığı. Mesela bir halk sağlığı profesörü var. Ben böyle bir kıskançlık görmedim. Ki kendisini tanırım yani 30-40 yıldır tanırım. Abi filan diye hitap ederim. Hiçbir zaman en küçük bir saygısızlığım olmamıştır. Adam benim anlattıklarımı kendisinin söyleyememesinden dolayı muazzam bir kompleks Komplekse girdi. Şu anda dahi benim hakkımda antipropaganda yapıyor. Yani öyle komik şeyler <laughs> söylüyor ki. O diyor ki Hıfzıssıhha Enstitüsü'nü diyor Serdar Savaş kapatmıştır diyor. Serdar Savaş sağlıkta özelleştirme yapmıştır diyor. Serdar Savaş Dünya Sağlık Teşkilatı'nda çalışmamıştır. Yani bir profesörün böyle bir kıskançlık içerisinde kendisinin de ileriki aşamalarda çok komik duruma düşeceğini hesap edemeden içinden gelen o kıskançlığı, kompleksi böyle kusması, bu ciddi bir psikolojik hastalık. Ve bu tip hastalardan çok var maalesef.
Peki bir şey soracağım. Şimdi hani bir kişi sizi kişiselleştirmiş olabilir ama biz o zaman televizyon programlarında uzman diye, bilim kurulu üyesi diye çok insandan şu anda dönüp baktığımızda yanlış olduğunu gördüğümüz çok şey duyduk. Bunun sebebi daha önce hiç Türkiye olarak bir salgınla karşılaşmamış olmamız ve gerçekten ne yapacaklarını bilmemeleri mi, el yordamıyla mı akıl vermeleri ya da hiçbir gelecek öngörüleri olmamaları mı? Yani sizin çünkü ilerleyen programlarda konuşmak istiyorum. Hani çok kişi bilmez, bir fütürist yanınız da var. Yani sizin dünya vizyonunuzda ve bakış açınızda gerçekten geleceğe bağlantılı bir düşünme sisteminizin olduğunu ben biliyorum. Onu sonra konuşacağız ama bunun eksikliğinden mi kaynaklı yoksa art niyetli mi? O kadar çok yanlış bilginin, yalanın, dolanın ve insanları paniğe sürükleyecek derecede. Çünkü biz yollarda gördük, alışveriş merkezlerinde gördük. Küçücük 3 yaşında, 4 yaşında bir çocuk bir yere dokundu ve öleceğim, öleceğim, mikroptan öleceğim diye böyle elini sallayan bebekler oldu. Yani bir sürü insanın yaşam kalitesi düştü, hayalleri azaldı ve hani travmatik, obsesif nesiller yetişiyor belki de.
Maalesef. Şimdi bu tabii Türkiye'nin başka hiçbir sorunundan ayrılamaz. O da nedir? Cehalet. O da nedir? Akademik ünvanların siyasi saiklerle veyahut da işte arkadaşlık ilişkileriyle veyahut da bir takım menfaatlerle elde edilmiş olması. Bütün o konuşanlar içerisinde, profesör filan diye konuşanlar içerisinde inanın benim hadi gelin bunu karşılıklı konuşalım diyebileceğim insan sayısı 2'yi geçmez. Bakın 3 değil. 2 kişiyle ancak bütün o konuşanlar 2 kişiyi ben ciddiye alır ve konuşurum bunu. Geri kalanların hepsi internetten çalışıp geldiklerini anlattılar. İnternet bilgisiyle konuştular. Şimdi ben o zaman televizyon programlarında çıkarken daima epidemiyolojik, istatistiki tablolarımı hazırlıyordum ve onu gösteriyordum. Böyle çarşaf çarşaf Excel hesaplarıyla, istatistik hesaplarıyla, epidemiyolojik öngörülerle. Bakın Nisan ayında, 2020'nin Nisan'ında ben dedim ki Türkiye'deki toplam vaka sayısı, ben bunu söylerken 7.000. Yani bugün günde bilmem 40 bin, 50 bin vaka var ya, daha fazla aslında bu testten çıkanlar.
Evet.
Türkiye'de bugün 250-300 bin vaka var her gün. O zaman vaka toplam 7.000. Yani salgın çıktığından beri 7.000 kişi hastalanmış. Hadi diyelim ki bu sayıda efendime söyleyeyim eksik olsun, 10.000 olsun, 20.000 olsun.
Eksik olsun, 10.000 olsun.
O sırada İspanya'da, İtalya'da, İngiltere'de 300 bin, 400 bin vaka var. Ve ben yaptığım projeksiyonda, hangi kanalda hatırlamıyorum, gösterdim. Türkiye dedim ve ülkeler böyle gidiyor. Türkiye en altta böyle. Dedim Türkiye buradan çıkacak, en üste geçecek. Benimle alay ettiler. Hiç kimse ciddiye almadı. Ama dediğim tamamen gerçekleşti. Neden? Bu ülkede epidemiyoloji bilen tek bir halk sağlığı profesörü televizyonlarda konuşmadı. Halk sağlıkçıyım diye çıkanların hepsi de zır zır cahil insanlardı. Şimdi o zır zır cahillerin söyleyemediğini, hesap edemediğini, öngöremediğini siz söylediğinizde rahatsız oluyorlar. Ondan sonra da siyasete döküyorlar işi. Çirkinliğe döküyorlar, hakarete döküyorlar. Solculukla prim toplamaya çalışıyorlar. Atatürkçülükle prim toplamaya çalışıyorlar. Öbürleri AKP'lilikle prim toplamaya çalışıyor. Öbürü milliyetçilikle. Yani şu Atatürkçülükten geçinen, milliyetçilikten geçinen, dindarlıktan geçinenler var ya, aynısı Covid sırasında cereyan etti. Bunların hepsi son derece cahil, son derece sorumsuz. Söyledikleri şeyin halka ne tür zararlar vereceğini düşünmeden. Şimdi bir hijyen diye tutturdular. İşte bütün çocuklarımızı ruh hastası ettiler. Ya kardeşim bu elden bulaşmaz. Gösteriyorum, televizyonlarda anlatıyorum. Elden bulaşmaz. Nasıl elden bulaşmaz diyor koca profesör. Açık yaradan bulaşır. Ya hocam cahil misin nesin ya? Evet cahilsin. İşte yok poşetten bulaşır. Yok birisi efendim hapşurdu elin değerse bulaşır. Ya bulaşmaz. Halkı hijyen diye hakikaten affedersin manyak ettiler. Hijyenden hiçbir alakası yok bu hastalığın. Hiçbir alakası yok. Hala hijyen diyorlar. Maske, neyse sonradan maske hakkında konuşanlar susmak zorunda kaldılar.
Arttı.
Maskenin gerekliliği ortaya çıktı. Mesafe, 1 metre mesafe. Başından beri 2 metre mesafe diye kendimi yırttım. Ya kardeşim bu bir eğik atış problemi. Yani fizikte lise 1'de okunan eğik atış diye bir şey vardır. En küçük zerreciğin en hızlı konuşmayla gideceği miktardır 2 metre.
Bunu hesaplamak zor değil. Yani lise 1 seviyesinde matematik bilen bir insan bunun 2 metre olduğunu bilir. Ama bunlarda öyle bir şey yok. Bunlar yok 1 metre, yok 75 santim. Ya neye göre söylüyorsun bunu be güzel kardeşim? Bak ben neye göre söylediğimi söylüyorum. En küçük zerreciğin en hızlı basınçla ağızdan çıktığında gideceği mesafe. Çünkü hastalık böyle bulaşıyor. Ağzımdan çıkan zerrecik karşımdakinin burnundan girince. Ben dedim ki işte efendim pizzacı getiriyor üstüne hapşurmuşsa ne olur? Dedim ya bir şey olmaz, ağızdan bulaşmaz. Virüs çorbası yapayım ben şimdi sana. Virüs çorbasını kaşık kaşık ye, hiçbir şey olmaz. Çünkü o virüsün bağlanacağı reseptörler ağızda yok. Adam bunu bilmiyor. O reseptörler deride yok. Bunu bilmiyor. O reseptörler burnumuzun ta üst taraflarında var. Onun için de damlacığın burnun üst tarafına gitmesi lazım. Adam bunu bilmiyor. Tabii en temelini bilmeyince de abuk subuk şeyler söylüyor. Sonra aşı meselesi çıktı. Dedim bu Sinovac işe yaramaz. Ha, işe yaramaz derken hiçbir işe yaramaz. Sağlıklı insanlarda, gençlerde işe yarar. Ama bizim problemimiz, başından beri söyledim, 65 yaş üstü ve 5 tip kronik kompleks hastalığı olanlar. Ben onu da hep 5 artı 1, 5 artı 1 diye anlattım.
Evet.
Artı 1 65 yaş üstü. 5 ileri seviyede kalp, ileri seviyede diyabet, ileri seviyede solunum yolu hastalığı olanlar, hali hazırda kanser tedavisi görenler ve beşincisi de bağışıklık sistemlerinin doğuştan zayıf olduğu veya bağışıklık sistemlerini bastıran ilaç kullananlar diye. Bunun dışında endişe etmeyin. Bunları koruyalım biz. Kimse dinlemedi. Bunları koruyacak mekanizmaları önerdim. Bunun kişiye özel yapılması gerektiğini, kişiye özel risk yönetimi yapılması gerektiğini anlattım. Bir aile hekimine kaç kişi düşeceğini, kaç dakikalık telefon görüşmesi olacağını. Yani Doğuş'cum hakikaten büyük emek verdim ve bu emeklerin hepsi bilimsel bilgiye dayalıydı. Ama halk bu hastalıktan maalesef çok daha az zararla çıkabilecekken biz on binlerce ölümle hala devam ediyor. Hala yanlışlıklar devam ediyor. Dedim bu 65 yaş üstünü ve gençleri eve kapatmayın kardeşim ya. İnsanları öldürüyorsunuz. Türkiye'de 65 yaş üstünde Covid olmadığı halde Covid'e bağlı sebeplerle ölen insan sayısı 10 binin altında değildir. Neden? Hastaneye gidemiyor, solunum problemi var, kalp problemi var, şeker problemi var.
Ameliyatlar bile ertelendi.
Ameliyatlar ertelendi. Bunların hepsi cahilce bir yönetim. Enteresan bir şekilde bütün o söylediklerimden dolayı ben hala mahkemelere gidiyorum. Ya dedim hakime ki güzel kardeşim benim mahkemede bu adam işte şunu söyledi, bunu söyledi dediğiniz şeylerin hepsi doğru çıktı.
Bunların doğru olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Ben dedim ki vaka sayıları doğru açıklanmıyor. Kimse bana inanmadı. Ama aradan bir sene geçmeden bakan açıkladı. Biz vaka sayılarını doğru açıklamadık. İşte şu sebeple, bu sebeple.
Paniğe sebep olmamak için vesaire.
Paniğe sebep olmamak için. O zaman ben söylüyordum, bunun panikle alakası yok ki. Sen halka doğru bilgiyi ver, halk sorunun büyüklüğünü anlasın. 2020'nin Haziran ayıydı. Bu bitti. Vakalar bitti. Temmuz'da işte günde 10 vakaya düşer. Ağustos'ta hiç kalmaz. Ateş Kara söyledi bunu. Koca enfeksiyon şeyi. Şimdi bakın, başkaları o kadar önemli değil ama Ateş Kara gibi toplumun güvendiği insanlar böyle yalanlar. Şimdi bunu ya yalan söylüyor ya zırzırı cahil. İkisinden biri. Hocaya şimdi soruyorum, hocam hangisisin? Çünkü niye? Ağustos'ta bitiyor dedi. Aynı tarihte ben de dedim. Ağustos'tan sonra vakalar fırlayacak. Ekim, Kasım ayında hastanelerimizde yer kalmayacak dedim.
Sonra da ikinci dalga oldu.
Aynısı oldu mu? Aynısı oldu. Şimdi soruyorum. O zamanlar bitecek diyen siyasilere soruyorum, bilim kurulu üyelerine soruyorum, herkese soruyorum. Cahil miydiniz? Kötü niyetli miydiniz? Yalancı mıydınız? Bilgisiz miydiniz? Hangisiydi? Çünkü benim üstüme muazzam bir saldırıyla geliyorlar. Kardeşim işte gördük sonuçta. Aşılar konusunda gene bir halk sağlığı profesörü diye geçinen bir şey adam bana bu işte şeyleri, iftiraları atan. Dedi ki Serdar Savaş Sinovac'a karşı çünkü o batılı, batı yanlısı. Gördük kardeşim. 65 yaş üstü Sinovac yaptırmış olanlar öldüler. Yani bu kadar siyaseti iğrenç şekilde kullanmak, bu kadar bir karaktersizlik, bu kadar bir onursuzluk, bu kadar bir çirkeflik. İşte onun için ben erdemli yurttaş, erdemli yurttaş, erdemli yurttaş diyorum. Çünkü bu tiplerle bu memleket gittikçe batıyor. İnsanlar bunları bir halt zannediyorlar. Profesör oldum diye bunu bir şey zannediyorlar. Ama bunlar halkın gözünün içine baka baka yalan söylüyorlar. Ve işin üzücü tarafı bunu yapanlar arasında solcu da var, sağcı da var. Sosyalist geçinen de var, milliyetçi geçinen de var. Dindar geçinen de var, seküler geçinen de var. Bu geçinenler var ya, her zaman memleketimize zarar veriyorlar. Her zaman halkımıza zarar veriyorlar. İşte ben zaten bunları yaşadıkça bilendim. Bunları yaşadıkça bilendim. Bir de YKS meselesi var.
Evet. Aslında ben dahil Türkiye'nin yarısından fazlasının sizi tanıdığı haftalar, aylar o zaman. Çünkü ben sizin ne siyasi geçmişinizden biliyordum, ne doktor kimliğinizi biliyordum.
Tabii.
Ama bir rehber öğretmen olarak gündemi takip ederken, herkes YKS olsun derken bir kişi dedi ki sakın olmasın, sakın gençleri ve ailelerini riske atmayalım. Ki orada bir de adalet duygunuz da devreye giriyordu. Çünkü sevdiklerini kaybetmişler, o moralle mi sınava girecekti? Hani bir çok yönlü bakmıştınız siz YKS haftalarında.
Çok çok yönlü Doğuşum benim, çok yönlü canım benim. Bak bir, aile yakınlarını kaybetmiş çocuklarımız var.
İki, kendileri hasta olmuş çocuklarımız var. Üç, ailesinde o an hasta olanlar var. Ve Covid o zaman bugünkü gibi böyle herkesin kanıksadığı, günde 300 ölümün normal sayıldığı bir şey değil. Televizyonlarda bakanlar timsah gözyaşları, bugün bir hastamızı kaybettik falan filan diye artistlik yapıyorlardı. Bugün 300 kişi ölüyor. Gözünden yaş akıyor mu senin? Akıyor mu kardeşim? Bu ortamda o çocukları sınava sokmak çok zalimce bir hareketti. Başka, sınav önce ertelendi dendi. Çocuklar buna göre hazırlanıyorlardı. Bir ay sonra hayır tekrar geriye aldık dediler. Kazanılmış bir hakkın hukuki olarak ortadan kaldırılmasıydı. Bununla ilgili Danıştay'ın verdiği kararlar hukuk tarihine utanç belgeleri olarak geçmiştir. O kararı veren hakimler gelecekte o kararlarından dolayı adalet karşısında hesap vereceklerdir. Sonra dedim ki siz bu çocukları kapalı sınıflara koyacaksınız. O güne kadar evden çıkmamış.
Saat.
Çünkü dedim ki evden çıksın çocuklar bari. Hayır, evden de çıkarmadılar. Sınav günü 2,5 milyon çocuk 2 gün üst üste hareketli hale gelecek. Bu toplumda en az 600 ölüme sebep olur. Şimdi bana diyorlar ki 600 kişi ölmedi. Ne zannediyordunuz? Okuldan çıkınca yolda serçe gibi yola mı düşeceklerdi? Ne 600 kişisi? 1500 kişi öldü o sınavdan dolayı. 1500 kişi öldü. Dedik ki sınıf şeylerini küçültün. Sayılarını küçültün.
Kapasitesini.
40 kişi değil 10 kişi girsin. Ama bunun için sınıf planlamasını tekrar yapmanız lazım. Hatta dedim stadyumları kullanın. Açık havada yapalım sınavları. Bahçelerde yapalım. Yani çocuğu kapalı alana sokmak zorunda değilsin ki o maskelerle, o sıcakta. Bunların hiçbiri yapılmadı. Dediler ki biz sınıfları şey yaptık, değiştirdik. Ben ne yaptım? Bir önceki yılki sınıf sayılarıyla bunları karşılaştırdım. Aynı. Kalktım gittim. Sanıyorum Ortaköy'deydi. Bir okula gittim. O okula girdim. Öğretmenlerle konuştum. Hocam dediler geçen seneyle aynı. Oturma şekillerine baktım. Bir cinayet. Cinayet bu, başka bir şey değil. Ve çıktık. Aman yapmayın, etmeyin. Televizyonda yalvardım. Sayın Cumhurbaşkanım size yalvarıyorum. Sayın Bakanım size yalvarıyorum. Kıymayın bu gençlere. Kıymayın kuzularımıza diye. Ve ben salı günüydü. Bir televizyon programında dedim ki bu sınavlar ertelenmezse Recep Tayyip Erdoğan gider kardeşim dedim. Ben çünkü o gün kafaya koymuştum Recep'i göndermeyi. Ve ben bunu söylerken ne Recep Tayyip Erdoğan'ın zayıflaması, işte siyaseten bilmem nesi, hiçbir şey yok. Bilakis gayet güçlü. İşte biz şöyle Covid'de şöyle mücadele ediyoruz. Oyları artıyor. Çok güçlü zamanı. Ben dedim ki gidecek. Eğer bu sınavı ertelemezse Recep gidecek. Ben bunu televizyonda, hatta İsmail Saymaz dedi ki çok önemli bir şey söylüyor hoca dedi. Evet dedim, çok önemli söylüyorum çünkü ben o an kararımı verdim. Eğer bu sınav ertelenmezse ben aday olup bu adamı gönderirim kardeşim.
Canımı koyarım, her şeyimi koyarım, bu adamı gönderirim. Çarşamba günü bir açıklama geldi. Dediler ki Cumhurbaşkanı gençlerle sosyal medya üzerinden konuşacak. İyi dedi. Herhalde hani diyecek ki sınavı erteleyeceğiz. Ondan sonra ne yaptık? Cuma adamcağız canlı yayına girdi. Canlı yayında çocuklarla konuşuyor ama çocukların tamamen önceden öğretildiği, arkadan fısıldanarak konuştuğu belli. Hele yavrumun bir tanesi bir de şiir yazmış buna. O şiir yazan çocuğa da demez mi bu şiiri sen mi yazdın diye. Allah'ım ben çıldırdım. Çocuğu azarlıyor. Ya sana şiir yazmış güzel yavrum ya. İçim böyle yandı o çocuğun yerine. Ve o programda sınavlar ertelenmedi. Ve ben salı günü kafamda oluşturduğum plan cuma akşam kesinleşti. O günkü canlı yayınımda dedim ki arkadaşlar 6 Temmuz pazartesi akşamı tekrar bir canlı yayın yapacağım. O canlı yayında lütfen buluşalım. 6 Temmuz pazartesi partisiz olarak Cumhurbaşkanlığına adaylığımı koyduğumu açıkladım. Şimdi Türkiye'yi Covid sırasında bütünüyle gözledim ve o güne kadar yaptığım bütün gözlemlerin doğru olduğunu, bu geçinenler tayfesinin Türkiye'de ne kadar böyle serbest dolaştığını, tasmasız dolaştığını, önüne geleni ısırdığını gördüm. Hükümetin ne kadar yetersiz olduğunu, ne kadar bilinçsiz olduğunu ve iyi niyetli olmadığını, akçalı işlerden dolayı maske dağıtamadıklarını, akçalı işlerden dolayı kötü aşı getirdiklerini gördüm. Benim kuzularımın, gençlerimin hayatlarının hiç kimsenin umurunda olmadığını gördüm. Bir laboratuvar şeklinde ben Türkiye'nin bütün sorunlarını Covid ölçeğinde yaşadım. Ve canlı yayınlarımda da her gün canlı yayın yapıyordum o günlerde.
Evet.
Bütün bunları halkımızla paylaştım. Sonunda da 6 Temmuz'da adaylığımı koydum.
O dönemde de canlı yayınlarınızı en çok lise ve üniversite gençleri seyrediyordu. Bir Ponçik Dede lakabı çıkmıştı. <laughs> Ponçik Dede bizi kurtar.
Benim YKS 2020'ye karşı çok özel bir sorumluluğum var. Sonra 2021, 2022 bu nesilleri AKP kaybetmek üzere programlar yaptı. Bu nesilleri yok etmek üzere. Ben o nesilleri tekrar kazanacağım. O nesillerin eksiklerini tamamlayacağım. O nesilleri hayata tekrar bağlayacağım. Ben onların hala ponçik dedesiyim. Gençlerle aram çok iyi. Onlar beni çok seviyorlar. Ben onları çok seviyorum. Karşılıklı etkileşimimiz mükemmel. Neden biliyor musun? Çünkü ben de Z kuşağıyım. Sadece ben onlardan şöyle bir işte 45 sene erken doğmuşum.
40.
Ama ben de bir Z kuşağıyım. Benim futurizmimin içerisinde o Z kuşağı anlayışı var. Ruhum hep benim Z kuşağıdır. Şu anda düşüncelerim Z kuşağıdır. Duygularım Z kuşağıdır.
Z kuşağı tabii bütün dünyada aynı özelliklere sahip değildir. O bakımdan da çok abartılmaması lazım. Ben Türkiye'deki şu anda 17 ile işte 25 yaş arasındaki gençlerden bahsediyorum. Ki benim Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanmamda da bu gençliğin çok önemli bir payı olacak.
Sizin bu Cumhurbaşkanlığı adaylığında arkanıza özellikle Z kuşağının gücünü almanız ülke için de çok kıymetli. Çünkü Z kuşağını kazanırsak, ülke olarak kazanırsak ülkeyi kazanırız.
Ülkeyi kazanırız.
Çünkü beyin göçlerinin önüne geçeriz. Bu hepimizin geleceği için çok kıymetli bir adım. Teşekkür ediyorum.